Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Sil, eşleştir. Beyne suali vel cevabi. Sorular ve cevap ile soru ve cevapların arasını e, eşleştir, birleştir. Kema fil misali, örnekte olduğu gibi. Evet. Sümme sonra ikra'huma, yani hem soruyu hem de cevabı, o ikisini oku. Evet, burada keyfe haluke, nasılsın? Keyfe haluke, nasılsın? Ne demiş arkadaşlar? Ene bi hayrin, ben iyiyim. Elhamdülillah, Allah hamdolsun. Şükren, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. İki. İki. Men yahtaru. Men kim? Yahtaru seçiyor. Neyi seçiyor? Nadil mektebeti. Evet. Kim kütüphane e, kulübünü seçiyor arkadaşlar? Kim seçiyordu? Kasım seçiyordu. Biz buraya ne yazıyoruz arkadaşlar? İki. Evet. Kasım'u yahtaru seçiyor. Kasım seçiyor. Neyi? Nadil mektebeti e, kütüphane e, kulübünü seçiyor. Evet. Üçe geldik arkadaşlar. Hel hiye. Hel hiye tahtaru seçiyor mu? Nadir riyadete. O spor, o kim? Erkek mi, bayan mı? Hiye o bayan. Hel hiye. Bir kız öğrenciden bahsediyor. Hel hiye tehtaru seçiyor mu? Neyi? Nadir riyadete. Evet, nadir riyadete. Evet, ne diyeceğiz arkadaşlar? Burada da ne diyor? Soruyla başladığına göre ya la ya da evet. Naam olacak. Naam, evet. Evet, buraya üç yazalım. Evet. Hiye o, o kız, o öyle kız öğrenci. Tahtaru seçiyor. Neyi? Nadir riyadeti spor kulübünü seçiyor. Evet, dörde geldik. Limada? Niçin? Tahtarine. Niçin? Evet, niçin seçiyorsun? Değil mi? Nadil mesrahiyeti. Diyor ki yani tiyatro kulübünü sen niçin seçiyorsun? Evet. Niçin seçiyorsun?
Bir soru sormuş. Ne diyor? Li'enneni, li'enneni çünkü ben uhibbu seviyorum el mesrahiyyete, ben tiyatroyu seviyorum. Evet, tehtarine arkadaşlar. Buradaki fiil muzarın çekiminden biz bunun bir e, ne olduğunu, bir bayan olduğunu anlıyoruz. Evet, beşe geldik arkadaşlar. beşe geldik. Meta ne zaman setezhebu gideceksin ile suqi sen ne zaman meta ne, ne zaman sen tezhebu gideceksin ile suqi. Evet. Ne sen ne zaman gideceksin çarşıya? beşti herhalde arkadaşlar. Seezhebu ben gideceğim. Se ecek acak gideceğim ile suqi çarşıya. Ba'de saatin ben bir yarım saat sonra diyor değil mi? Şey ba'de saatin bir saat sonra diyor çarşıya diyor gideceğim diyor arkadaşlar. Evet. Altıya geldik arkadaşlar. Mâzâ tef'alu? Mâzâ tef'alu? Mâzâ ne? Tef'alu yapıyor. Kim? Zeynep'u. Zeynep ne yapıyor? Ne yapıyor? Fil mektebeti. Evet, kütüphanede Zeynep ne yapıyor? Evet, bakın hiye değil mi? O Zeynep ne yapıyor diye sordu. Burada da cevapta arkadaşlar ne diyeceğiz? Hiye o takra'u okuyor el kutube kitapları fil mektebeti kütüphanede. Hiye o takra'u okuyor el kutube kitapları fil mektebeti kütüphanede. Evet arkadaşlar, on yedinci şeyde bitirdik. Evet, on sekize başlıyoruz. İmla doldur. Evet, imla doldur. El faragatil atiyeti. Evet, gelen boşlukları doldur. Müsteinen kullanarak bil kaimeti listedeki. Evet, listedeki değil mi? Bu liste kastettik arkadaşlar. Burasıdır. Evet, bil kaimeti listedeki kema fil misali misalde olduğu gibi. Aliyyu. Evet, Ali ne diyor arkadaşlar? Ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen. Hoş geldiniz ya Mustafa. Mustafa hoş geldin diyor değil mi? Mustafa ne diyor arkadaşlar? Ehlen ve sehlen. Aynı şekilde ona cevap veriyor. Hoş bulduk diyor arkadaşlar. Evet. Ali, Aliyyu Ali diyor ki keyf halüke. Nasılsın? Keyfe nasıl? Halüke yani senin halin nasıl? Sen nasılsın? Kısaca Türkçe'de nasılsın? Ali ne cevap veriyor? Evet, Ali diyor keyf halüke. Nasılsın?
Ene bi hayrin. Ene bi hayrin. Ben iyiyim. Elhamdülillah. Allah'a hamd olsun. Şükren. Teşekkür ederim. Ve ente. Ya sen nasılsın? Bakın Ali ne diyor? Ya sen nasılsın? Değil mi? Evet, Mustafa ne diyor? Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Şükren. Değil mi? Şükren. E, teşekkür ediyorum. Şimdi listede arkadaşlar buraya doldurmamız gerekiyor. Değil mi? Bakın ne diyor? Tef'alu yapıyor fil hadikati. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Biz buraya ne diyelim? Mâzâ. Evet arkadaşlar bunu buraya getireceğiz. Mâzâ ne tef'alu yapıyor fil hadikati. Evet. Ali entaziru şey tef'alu yapıyorsun fil hadikati bahçede ne yapıyorsun? Ali ne diyor? Entaziru bekliyorum sadiki Selim. Ben arkadaşım Selim'i bekliyorum. Mustafa değil mi? Diyaloğa devam ediyor. Mustafa diyor ki limada niçin? Niçin bekliyorsun? Değil mi arkadaşlar? Bakın burada biz hemen limazamızı alıp gelebilir miyiz acaba? Hemen aldık geldik. Hemen buraya yapıştıralım arkadaşlar. Evet yapıştırdık. Mustafa limada Ali ne diyor? Ali ne diyor arkadaşlar? Li'ennena çünkü biz li'ennena çünkü biz e, senezebu gideceğiz ilel mektebeti kütüphaneye gideceğiz. Değil mi? E Mustafa'mız ne diyor arkadaşlar? Nokta nokta. Evet. Cevabı nasıl? El yevme bugün ba'de zuhri inşallah. Yani bir zaman söylüyor. Bir zamandan bahsediyor. O zaman zamanı ne sorar arkadaşlar? Ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Meta. Peki tamam gideceksiniz. İyi de peki ne zaman gideceksiniz arkadaşlar? Evet. Ne diyeceğiz? Meta. Evet. Ali ne diyor? El yevme bugün. Ne zaman? Ba'de zuhri öğleden sonra. İnşallah. Değil mi arkadaşlar? Peki Mustafa setedrusu mesaen diyor. Akşam e, çalışacaksın. Evet diyor. Değil mi? Cevap evet diyor. O zaman burada bir soru var arkadaşlar. Evet soru olmalı burada. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Burada hemen bunu burada bir soru edatı zamanı kullanmıştık. Evet hemen bunu ne diyelim? Buraya yapıştırdık. Hel setedrusu çalışacak mısın? Mesaen akşamleyin. Ali ne diyor? Naam. Evet.
Mustafa devam ediyor sorularına. Ma'a men, kiminle beraber? Çünkü cevap ne diyor? Ma'a ahi diyor, değil mi? Kardeşimle, ahi kebiri diyor. Ben diyor büyük kardeşimle beraber. O zaman ne diyeceğiz buraya arkadaşlar? Men getireceğiz. Evet. Evet, getiriyoruz arkadaşlar. Buraya meni yapıştırdık. Ma'a men, kiminle beraber, değil mi, çalışacaksın? Evet, ne diyor Ali? Ma ahil kebiri, büyük kardeşimle beraber diyor çalışacağım, değil mi? Mustafa ne diyor? Mustafa diyor ki evet arkadaşlar, bir tevfik, başarılar diliyorum inşallah. Allah'ın izniyle de bir tevfik, başarılar diliyorum. Ali'miz ne cevap veriyor? Şükren, teşekkür ediyorum arkadaşlar diye cevap veriyor. Arkadaşlar evet, bu şekilde sekizinci sınıf Arapça ders kitabının birinci ünitenin e, birinci dersini bitirdik. İnşallah diğer dersimizde ikinci dersimizle devam edeceğiz. E, bizi e, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bir nebze de olsun e, faydalı olabilmişsek arkadaşlar ne mutlu bize. E, daha çok insanlara, daha çok öğrencilerimize faydalı olabilmek için lütfen e, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum arkadaşlar.